Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir ufak kahve köşem vardı. Kahve köşeme yeni katılan Nespresso'nun kapsüllü kahve makinesini inceleyeceğiz birlikte. Kutusunu dahi açmadım. Sizlerle birlikte açalım, bir bakalım dedim. Hem de kutu açılımı olmuş <laughs> olacak sizlerle birlikte. Ben de ilk defa içine detaylı bir şekilde bakacağım. Hem de sizlere göstermiş olacağım. Kapsüllü kahve makinesini istiyordum. Birkaç arkadaşım da görüyordum bu modeli. Hem onlara sordum işte modelin memnun musun değil misin modelden diye. Çünkü o kadar çok model var ki hem çok pahalı modeller var, markalar var. Hem de böyle daha uygun fiyatlı var ama güzel mi değil mi bir türlü cesaret edip alamamıştım açıkçası. Eşimle araştırmalarımız sonucu Nespresso'nun Atelier serisinin S85 modelinde karar kıldık. Şimdi kutusunu birlikte açalım ve kahve makinemizin şöyle kutusunu birlikte açalım.
Ben de ilk defa sizlerle birlikte açacağım. Sadece ufak şöyle bir açtık. Dış kabını. Geri kalanını bıraktım dedim videosunu çekerim. Şöyle bir hemen garanti belgesi içinden çıktı. Garanti belgesini şöyle kenara koyuyorum.
Kahve makinesini kutusundan çıkardım. İçinden şöyle kapsüllü 14 tane kapsülü çıktı. Sadesi var, işte diğer çeşitlerinin hepsinden birer tane koymuşlar. Gayet güzel hediye olarak yanına koymuşlardı. Bu çok hoşuma gitti. Daha sonrasında da böyle bir kılavuzu var. Kılavuzundan hangi kahveyi yapmak istiyorsanız ne kadar buz koyacağınızı, ne kadar süt koyacağınıza buradan bakabilirsiniz. İlk etapta bu kılavuz gerçekten bayağı yararlı olacaktır. Daha sonrasında da böyle bir kılavuzu var. Kullanım talimatları, nasıl temizlenmesi gerektiği vesaire her şeyi burada yazıyor. Bir de garanti belgesi çıkıyor içinden. Daha sonrasında da bir böyle Nespresso'nun bardağı çıktı içinden. Bu da ölçü bardağı. Şöyle çizgi kısımlarını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir çizgisi var alt tarafta ve üst tarafta. Ona göre koyabiliyorsunuz. Verdikleri gibi bardağı o şekilde dolduruyorsunuz. Böyle de bir bardak koymuşlar yanında. Arka kısmını çevirdiğimizde ise şöyle bir su haznesi var. Şimdi içini hemen açıp bir yıkayacağım. İçindeki kağıdı da alacağım. Daha sonrasında da burada süt köpürtme cihazımız var. Onu da makinenin ön kısmına Şöyle göstereyim. Makinenin burasındaki demire rahatlıkla takıp çıkarabilirsiniz. Temizliğini buradan çıkarıp hemen kolaylıkla yapabilirsiniz. Süt köpürtücüsünü de taktıktan sonra şunu bir yıkayalım hemen. Suyunu dolduralım.
Su haznesini
Sonra şöyle yıkadım. Yıkadıktan sonra suyunu doldurup arka kısmını yerleştiriyorum. Rahatlıkla çıkıp rahatlıkla takılabiliyor su haznesi. Sol taraftakiler sade kahveler.
ise.
Buradan tuşlara basıp bu seçenekleri kullanabilirsiniz. Daha sonrasında hot foam dediği süt köpürtme ve sütü ısıtma özelliği olan tuş. Diğerleri ise bildiğimiz gibi latte macchiato, cappuccino, mocha. Daha sonrasında soğuk istiyorsanız ice frappe ve cold foam'u seçeneğini kullanabilirsiniz. İçinde neler olduğuna baktıktan sonra çeşitlerine şöyle kapsülümüzün koyulduğu yer var. Kapsülü bu şekilde göstereyim hemen. Bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Daha sonrasında makinemizi kapatıyoruz. Alt kısmında burada ise bu ayarlanabilir. Yan tarafından kolaylıkla aşağı indirebilirsiniz. Bunu da kolaylıkla yine dediğim gibi süt köpürtme aparatını da böyle kolaylıkla çıkarıp takabilirsiniz. Alt bu süzgecini de bir üst kısma takabilirsiniz. Eğer bardağınız biraz daha küçükse alt seçeneği ve üst seçeneği var. O şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle ilk defa aldığım için mutlaka içinde hani bir deneme amaçlı kahve yapıldığını varsayarsak şöyle bir lungo seçeneğinde makinemizi bir çalıştırıp bakalım. Şimdi şöyle ilk önce bastım. Yanıp sönüyor. Yanıp sönmesini bekliyorum. Yanıp sönmesi bitince makine hazır anlamına geliyor. Bekleyelim. Yanıp sönmesi bitti. Şu anda hazır. Lungo seçeneğinde çalıştırıyorum. Ve 3 kez lungo seçeneğinde çalıştırdım. Şimdi bardağımı hemen yıkayıp tekrardan bir birlikte kahve yapalım ve ilk kahvemizi birlikte tadımlayalım. Evet, temizliğimizi yaptık. Şimdi ben moka içmeye karar verdim. Moka için 100 milim süt eklemem gerekiyor. Burada da gösterdiği gibi şimdi bardağıma soğuk süt ekleyeceğim ben. Sütümü ekliyorum.
Birinci çizgiyi biraz geçtim ve sütümü ekledim. Şimdi hazneye yerleştiriyorum bardağımı. Daha sonrasında da kapsüllerimden yeşil olanı alıyorum ve hazneye yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Süt köpürtücüyü aşağı doğru indiriyorum ve moka seçeneğine basıyorum ve yapmaya başladım. Ve kahvemiz hazır. Mokayı birlikte sizlerle hazırlamış olduk. Ben soğuk sütle yaptım arkadaşlar, daha iyi köpürsün diye. Bir de bu arada Nespresso'nun bu serisi 19.000 basınçla öğütüyor kahveyi. Onu da eklemek istedim. Şöyle bir tadına baktım. Gerçekten dışarıda yapılan kahveler gibi olmuş. Bayıldım. Kahvemi kenara koyuyorum. Kahvemi yaptım. Kahve bittikten sonra şöyle bir temizleme ışığı yanıyor. Burada da hemen bu süt köpürtücümü çıkarıyorum buradan ve suya tutuyorum. Bir güzel yıkadım. Şu anda yanmıyor zaten. Tekrardan takıyorum. Evet, şöyle. Şimdi o ışığımız sönmüş oldu. Temizliği de bu kadar kolay. Evet, kahvemizi içtik, bitti. Bu şekilde açtık. Kapsül aşağıya düştü. Aşağı bu hazneden kapsülü ulaşabilirsiniz. Bu kapağı da bu şekilde kapanıp açılıyor. Buradan bitmiş kapsüller de buraya alt kısma, alt haznesine iniyor. Şimdi şu anda bir sonraki kahvesine hazır. Şimdi kapsüllerimi şu kavanoza yerleştiriyorum.
Kavanozumu kahve köşeme şöyle <laughs> yerleştireyim. Gördüğünüz gibi çok yerde kaplamıyor. Şöyle çok fazla yer kaplamaması da gayet güzel. Böyle incelemiş olduk sizlerle birlikte. Arkadaşlar kutu açılımını birlikte yapmış olduk. Sizlere de detaylı bir şekilde umarım gösterebilmişimdir. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hem ufak olması da fazla yer kaplamaması da gayet iyi mutfakta. Tadına bayıldım. Gerçekten dışarıda yapılan kahveler gibi lezzetli oldu. Hala abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.